Son dersimizde.
Ben yapabilir miyim hocam?
Hocam Sümeyye yapmıştı.
Evet. Sümeyye, evet.
Hayır hocam.
Şimdi İ şıkkı. İ şıkkını ben bence beraber yapalım. Hep birlikte yapalım.
Hocam ben yapayım ya.
Evet, birlikte yapalım.
Beraber yapalım.
Beraber yapalım. Evet.
Beraber.
Sıralamamız şu, sıralamamız şuydu. Ü, P, Ç, T. Üslü ifade görünüyor mu? Üslü ifade var mı?
Var.
Var. Şurası değil mi? Hemen şurasını böyle yuvarlak içine alalım. Şimdi kuvveti üç. Kuvveti üç. Yukarıya üç yazacağız. Ama aşağısı kaç? dokuz mu? yedi mi? Yoksa dokuz eksi yedi mi? Şimdi taban dokuz mu?
Hmm.
Sadece dokuz mu taban? Sadece yedi mi? Yoksa dokuz eksi yedinin cevabı mı? Taban. Evet. Sesimi duyuyor musunuz?
Cevabım hocam.
Şimdi tabanda, taban yerine ne yazacağız? dokuz mu yazacağız? yedi mi yazacağız? Yoksa dokuz ile yedinin farkını mı yazacağız?
Hocam dokuzdan yediyi çıkaracağız.
Dokuz yedinin farkına.
Evet.
Öyle yapacağız.
dokuzdan yediyi çıkaracağız. Yani tabana artık bir şey yazacağız. iki yazacağız. dokuzdan yedi çıktığı için iki kalıyor.
Evet.
Kuvveti de üç olduğu için yukarıya üç yazıyoruz. O zaman iki üssü üç kaçtır? iki çarpı iki çarpı ikiden sekizdir.
Sekiz.
Çok güzel. Üslü ifadeyi bulduk. Artık karalayabiliriz. Zeynep, şey, Zeynep Naz geldi. Ekleyelim. Evet. Şimdi üslü ifadenin değerini bulduk. Üslü ifade gördüğümüz yere sekiz yazacakmışız. Tamam mı? Şurayı bir temizleyeyim. Şurası artık sekiz. Burası sekiz, tamam mı? Komple sekiz burası. Diğerleriyle işleme, işlem yapmadığım için kopyala yapıştır aynen altına yaz. otuz beş bölü bölü beş çarpı sekiz eksi
O ne giydin öyle?
Yedi.
on dokuz artı bir bölü on.
Niye attın oraya öyle? Dövmeyeyim seni.
Evet. Peki. Şimdi üslü ifadeyi geçtik. Sırada hangi işlem var?
Otuz beş bölü beş.
Öyle mi? Ama ondan önce bir şey var, dikkat edersen.
Parantez var.
Parantez var.
Hı, evet hocam.
Önce parantez değil mi? Önce parantezli işlem yapılıyor.
Siz yapacağım.
Yani on dokuzda biri toplayacağız.
on dokuz artı bir.
yirmi.
yirmi.
Diğerlerini aynen yazıyorum bak.
Çorap var.
Sırayla gittiğim için diğerlerini aynen yazıyorum. Çünkü bunlara daha dokunmadım. otuz beş bölü beş çarpı sekiz eksi burayı yirmi buldum. Bir de bölü on var. Heh. Üslüden kurtulduk. Üslü ifadeden.
Hocam.
Parantezden de kurtulduk. Şimdi ne yapacağız?
Şey, e, ben de yine donuyorsunuz.
Çık bir daha gir.
Senin internetinde bir sorun var o zaman. İnternette sorun olunca durmadan
Evet.
Hayır ya, yanındayım.
donuyor.
Hatta daha çok geldi.
Çıkıp girebilirsin.
Hatta daha çok geldi.
Çık tekrar gir. Çık tekrar gir. Ben, düzelme ihtimali var. Evet.
Şimdi hangi işlemi yapacağız? Bir kere çıkarma en sona kalır değil mi? Çıkarma en sona kalır.
Evet.
Acaba şu bölmeyi mi yapacağız, çarpmayı mı, yoksa en sağdaki bölmeyi mi yapacağız? Hangisini yapacağız?
Bölme.
Hangi bölme?
Soldaki bölmeyi.
En soldaki.
Soldaki bölme.
En soldaki.
Soldaki.
Evet, çok güzel. Çünkü bölme, çarpma aynı önceliğe sahip ama kural soldakinden başla diyor.
Soldaki.
Kuralı uygulayacağız. otuz beş bölü beş eşittir yedi.
Yedi.
Diğerlerini aynen yazıyorum. Çarpı sekiz eksi yirmi bölü on. Diğerlerini aynen yazdım. Devam edelim. Şimdi hangi işlemi yapalım?
Çarpma.
Çarpma. Çarpma yapmamızın sebebi şu mu? Çünkü çarpma çıkarmadan da bölmeden de daha önceliklidir. Sebep bu mu?
Hayır, solda olduğu için.
Ama bir tane daha bölme var.
Evet, sebep bu değil değil mi? Sebep şu.
Solda olduğu için hocam.
Solda olduğu için. Evet. Sebep solda olması.
Solda olduğu için.
Evet.
Evet, aferin. O zaman yedi ile sekizi çarpıyorum. sekiz kere yedi, elli altı.
Elli altı.
Diğerlerini aynen yazıyorum. Eksi yirmi bölü on. Evet, şimdi hangisi yapılacak?
Bölme.
Tabii ki bölme, tabii ki bölme, evet.
Bölme.
yirminin içinde on iki defa var.
İki.
Peki ikiden mi elli altıyı çıkaracağız? elli altıdan mı ikiyi çıkaracağız?
Elli altıdan iki çıkaracağız.
Evet, ben biraz önce ne demiştim? Son ders, bir, ikinci dersin sonunda sayıların yerini değiştirmek yok. Aynen yazılıyor.
Evet.
elli altı solda ise yine solda kalıyor.
Elli dört.
Eksi iki eşittir elli dört. O zaman şu iş, bu işlemin sonucu elli dört çıkacak.
Hocam ben de elli dört bulmuştum. Ben yapacaktım ama.
Ee, olsun, elli dört bulduysan çok güzel. Aferin sana. Evet. Şimdi bu soruyu da böyle çözdük, geçtik. C şıkkına bakalım. Peki C şıkkını öğretmenim ben yapabilirim diyen adını söylesin. Varsa.
Sümeyye.
Sümeyye Gamze. Tamam. Sümeyye Gamze yaptırdı.
Ama çok emin değilim. Belki.
Tamam, olsun. Olsun.
Tamam.
Burayı sileyim.
Tamam.
Temizleyeyim.
Hocam önce üslü ifade Hocam önce üslü ifadeyi yapacağız.
Evet.
Ee, iki üssü e, iki üssü dördü bulacağız şimdi.
Yapalım.
İki üssü dört.
Bir dakika. iki üssü dört mü? Bir dakika. Üslü ifadeyi daha bulmadık ki. Bulalım. Şimdi üstünde yedi var.
İşte buluyorum.
Tabanında kaç var? He, şöyle dedim. Tamam. Evet. Şu üslü ifadeden başlayalım dedim. Doğru. O da olur. iki üssü dört kaça eşittir?
Evet. On altı.
on altı eksi altının karesi
Altı. Altının karesi otuz altı.
otuz altı. Diğerine dokunmuyoruz daha değil mi? Bölü üç. Kapat parantezi.
Evet.
Artı dokuz çarpı. Bak burada da bir tane üslü ifade var. Bunu da bulalım değil mi?
Tamam. Dört kere. Ha.
Nasıl bulacağız?
Hocam e, yazacağız önce. Yazalım mı? Yazayım mı hocam?
Şey, e, bir kere kuvvet yedi değil mi? Parantezin dışında yedi yazıyor. Bunu görüyoruz.
Evet.
Peki parantezin içine ne yazacağız? Parantezin içindeki işlemi yap.
Ha, evet hocam, evet evet. beş eksi dört bir.
beş eksi dört yani bir. Hı hı.
bir. Evet.
Tabanımız bir oldu. Kuvvetimiz yedi oldu. Bakın burayı karıştıranlar olabilir.
Cevap bir hocam.
Tekrar yapalım. Çocuklar, üslü ifadenin, bak şöyle bir üslü ifade var diyelim.
Üçlü ifade.
Şurada üs var. Burada taban var. Tamam mı? Üslü ifadenin tabanında işlem varsa önce o işlem yapılır. Parantezin içindeki bu işlem yapılır. Yani burada beşten dördü çıkaracağız önce. bir, bir üssü yedi kalıyor yani. bir üssü yedi olacak cevap. Tamam.
bir yani.
birin bütün kuvvetleri birdir.
Cevap.
Aferin.
Evet.
O zaman bunun cevabı da bir oluyor. Çok güzel.
Evet.
Şurası bir oldu. Harika. O zaman temize geçelim şöyle. Buraya aynen yazıyorum. on altı eksi otuz altı bölü üç parantezi kapat artı dokuz çarpı bir üssü yedi bir oldu. Çok güzel. Şimdi sıra neyde? Hangi işlemde?
Bölmede hocam.
Neden?
Çünkü en önce o geliyor.
Bir dakika. Ama önce parantezli işlem var değil mi? Parantez var. Bölmeden önce parantez.
Evet.
Şimdi bak. Burada parantezli işlem var. Önce burayı yapacağız değil mi?
Parantez.
Önce bu işlemi yapacağız. Peki bu işlemin içi, içinde neler var?
Evet.
Çıkarma ve bölme var.
Evet.
O yüzden bölmeyi yapacağız diyoruz. Evet, doğru. Bölme yapacağız. Bak bir daha söyleyeyim.
Bölme.
Şimdi sıra parantezde değil mi? Ama parantezin içinde de iki tane işlem var. Ne yapacağız? Bölmeden başlayacağız.
Önce bölme yapıyor.
Evet. otuz altıyı üçe böleceğiz. Önce bölmeyi yapacağız. otuz altının içinde kaç tane üç var? on iki tane.
Ee, ha, evet.
Tamam mı? on iki kere üç otuz altı çünkü.
Thank you.
Şunu bir temize geçirelim. Eşittir diyelim. Bak şuradan geçirelim. Parantez var. on altıyı daha işleme sokmadık. on altı yazdım.
Evet.
Eksi. Burayı bulduk. otuz altı bölü üç kaç çıktı? on iki çıktı. on iki çıktı.
Evet.
Parantezi kapattık. Artı dokuz var. Bir de çarpı bir var. Evet. Şimdi devam et bakalım.
Ee, önce hocam parantezi mi bitireyim?
Evet. Parantez bitmeden diğer işlemlere geçemeyiz.
Tamam. on altı eksi on iki dört hocam.
Çok güzel. Parantezden kurtardın bizi. Teşekkürler. Bak parantezden kurtardık.
Evet.
Artı dokuz çarpı bir.
Bir şey değil hocam.
Diğerlerini aynen yazıyoruz. Şimdi ne yapalım?
Şimdi de çarpma yapacağız.
Çarpma yapacağız. Çok güzel. dokuz kere bir.
Evet. dokuz hocam.
dokuz. Sonra
dört artı dokuz da
evet.
On üç.
dört artı dokuz eşittir on üç. Teşekkürler. Aferin sana. Bak dört artı dokuz dedin. Aferin. dokuz artı dört demedin. Çünkü sayıların yerini değiştirmiyoruz. Soldaysa solda kalıyor. Tamam. Aferin. Gerçi toplamada önemli değil de çünkü toplamada sayıların yeri değişse de sonuç değişmez.
Tamam.
Önemli değil ama çıkarma olsaydı önemli olurdu. Çok güzel. Aferin sana. Cevabımız on üç. Evet. Üçüncü etkinliğe geçelim mi?
Geçelim.
Üçüncü etkinliğe geçelim.
Geçelim.
Tamam. Üçüncü etkinliğe geçelim. Ne diyor?
Şey hocam,
Efendim.
şey, e, benim şarjım bitiyordu da ben de gel şey yazamıyorum.
Şarjım bitiyor. Hmm.
Küçük masadayım da tekrardan tekrar hani YouTube var ya, oradan yazsam olur mu?
YouTube'dan bakıp yazabilirsin. Tamam. Çok güzel. Hatta çok daha iyi olur. Size en büyük tavsiyelerimden biri odur. Eğer imkanınız varsa, internet imkanınız, anlamadığınız yeri ya da tekrar etmek istiyorsanız e, YouTube'dan ben linkini göndereceğim. Tekrar et, ederseniz çok iyi olur. Sınavlara hazırlanırken de aynı şekilde. Evet. Aşağıdaki ifadeleri önce matematiksel işlemlerle yazın diyor. Daha sonra bu işlemlerin sonucunu bulun diyor. Bakalım A şıkkında ne diyor? Bunu matematik cümlesine çevireceğiz çocuklar. Ondan bahsediyor. kırk iki sayısının altı fazlasının beş katı. Hemen çevir, çevirelim.
Yani problem mi yapacağız?
Ee, şöyle sayılarla ifade edeceğiz. Burada cümle şeklinde yazılmış ya. Cümle şeklinde burada. Kelimelerle ifade edilen şeyi biz sayılarla ve işlemlerle anlatacağız.
Hı.
Hemen ilk örneği yapayım, anlayacaksınız. Bak diyor ki kırk iki sayısının altı fazlasının beş katı.
Görüntü
Şimdi
Ben buldum hocam.
sayımız kırk ikiymiş. Sayımız kırk iki yazıyorum. Sonra sırayla devam ediyorum. kırk iki sayısının neyi diyor? altı fazlası diyor.
Altı fazlası.
Altı.
Artı altı yazdım.
Topluyoruz.
Tamam mı?
Elli.
Sonra bunun da beş katı diyor.
Elli.
Çarpı beş yazacağım. Değil mi? Şimdi bakın. Şimdi bakın. Burası çok önemli. Soru cümlesine tekrar dönelim. Yani cümleye tekrar dönelim. Ne diyor? kırk iki sayısının altı fazlası diyor. O zaman önce hangi işlem var burada? altı fazlası dediğine göre
O yüzden e, şey içine alacağız.
önce önce toplama işlemi var.
Toplama.
O zaman öncelikli olan işlem parantez içinde yazıldığı için biz kırk iki artı altıyı parantez içine alacağız çocuklar.
Evet, parantez içine alacağız.
Burayı anlayalım. Burası önemli. Şimdi ifadelerden ilkini parantez içine yazıyoruz. Neden? Çünkü parantez içinde yazılan işlem önce yapılır. Önce hangisini yapmamızı istiyor? kırk iki ile altıyı toplamamızı istiyor. Bak, kırk iki sayısının altı fazlası diyor. kırk iki artı altı önce yapılacak demek ki. O yüzden kırk iki ile altıyı topluyoruz. Parantez içinde bunu bulduktan sonra beş katını bulacağız. Sonra beş ile çarpacağız yani. Tamam mı? Hemen bulalım. Önce parantezin içi yapılır. kırk iki altı da kırk sekiz.
Elli.
kırk sekiz.
He.
He, şimdi kırk sekiz ile beşi çarpacağız. Cevabı bulacağız. sekiz kere beş kırk. Elde var dört. beş kere dört yirmi dört da yirmi dört. Cevap iki yüz kırk olacak. Bir daha anlatıyorum bu soruyu. Çocuklar. Bakın. Ne diyor? kırk iki sayısı diyor. O zaman kırk ikiyi yazdım. altı fazlası diyor. O zaman artı altı yazdım. Bak ilk yaptığım işlem toplama olduğu için toplama işlemini parantez içine alıyorum. İlk söylenen işlem her zaman parantez içine alınır. Tamam mı? Sonra beş katı diyor. Bu işlemin sonucunu bulduktan sonra bir de beş ile çarpacağım. Cevabı bulacağım. Kaç çıkıyor? kırk sekiz çarpı beşten iki yüz kırk çıkıyor. Evet. Bu önemliydi. Gelelim B.
Hocam B'yi ben yapabilir miyim?
B şıkkını bize yaptır o zaman. Hı hı, bakalım nasıl oldu.
Ben mi?
Hı hı, sen.
Tamam. Hocam dokuz ile dördü çarpıyoruz. Bunu parantez içine alıyoruz hocam. Değil mi?
Harika. Evet.
Evet. Sonra bunu yapıyoruz dokuz kere dört otuz altı.
dokuz kere dört otuz altı. Tamam. Sonra
Evet.
şimdi bak.
Sonra öbür işlemi yapıyoruz. yedi, yedi kere iki, yedi kere on dört.
Evet. yedi kere iki on dört. yedi kere iki on dört. Tamam, bunu da bulduk. Sonra ne yapacakmışız?
otuz altıdan da otuz altıdan da on dördü çıkarıyoruz.
Evet. Bununla bunun farkı diyor. Fark demek çıkarmak demek. O zaman otuz altıdan on dördü çıkaracaksın.
Evet.
Geriye e, yirmi iki kalıyor. Aferin sana.
Evet.
Ama bu, bu söylediğini tek bir satır halinde yazabiliriz. Şöyle, şundan bahsediyorum. Senin söylediğin bu işlemi tek bir iş, satır halinde yazabiliriz.
Nasıl?
Şöyle bak. Ne diyor burada? dokuz sayısının dört katı. Şuraya yazıyorum. dokuzu dört ile çarpacağız o zaman, değil mi? dokuz çarpı dört. Çok güzel. İle diyor. İle dedikten sonrası ayrı düşünülür çocuklar her zaman. Sonra ayrı düşüneceğiz bunu. yedi sayısının iki katı diyor. yedi sayısının iki katı nedir? yedi çarpı iki. Tamam. Bunu da yazdık. Bunu da yazdık. Sonra bunların neyini soruyor? Farkını soruyor. O zaman fark dediği zaman araya eksi gelecek.
Evet. Çıkarma.
Tamam mı? Bak senin yazdırdığın şeyin aynısı aslında.
Tamam.
Senin yazdırdığın şeyin aynısı ama tek bir satır halinde yazmış olduk.
Evet.
Mesela sorularda, şıklarda böyle olur. Tek bir satır halinde verir size cevabı. Siz bunu işaretleyeceksiniz. E senin söylediğin aynısı zaten. Bak dokuz kere dört otuz altı.
Hı hı.
yedi kere iki on dört. otuz altıdan on dört çıktı yine yirmi iki kaldı. Tamam mı?
Evet. Tamam.
Anlamayan varsa lütfen söylesin. Bunlar önemli.
Yok hocam, anladım.
Aslında burada parantez içine almama da gerek yoktu. Neden? Parantez burada gereksiz oldu aslında. Ama koymamız da yanlış bir şey değil. Parantez koymamız burada yanlış değil ama gereksiz oldu. Neden gereksiz oldu acaba? Bir fikri olan var mı?
Ama hocam koyacağız demiştiniz.
Evet, koyacağız. Tabii koyduk.
Hocam zaten çarpmalar aynı olduğu için soldan sağa doğru yapacağımız için bir önemi kalmadı.
Evet. Aferin. Bu yazdığımız şekilde de doğru. Ama şöyle yazsak da doğru olurdu. dokuz çarpı dört eksi yedi çarpı iki yazsak da doğru olurdu. Neden? E çünkü zaten biz e, önce çarpma işlemini yapıyoruz ya. Önce çarpma işlemi yapılır, sonra çıkarma yapılır. O yüzden zaten biz önce zaten dokuz ile dördü çarpacaktık. Sonra yedi ile ikiyi çarpacaktık. En son çıkarma işlemini yapacaktık zaten. Tamam mı? Neyse fazla kafanız karışmasın. Parantezli işlem yapsanız da doğru. Fark etmez. Parantez koysanız da oluyor. Sorun yok. Anlamayan? Geçiyoruz. C şıkkına.